Arkadaşlar herkese selam. DEXRP cephesinde önemli açıklama geldi. Kritik müjdeli açıklama. Artık DEXRP token Coinbase ve LBank'e eklendi arkadaşlar. CoinGecko'ya zaten eklenmişti. Özellikle Coinbase ve LBank'e eklenmesi çok önemliydi. Coinbase A B D kaynaklı bir borsa olduğu için Binance'e de eklenebilir DEXRP token. Özellikle listeleneceği yerler de yine Coinbase, LBank kesinleşmiş oldu. Şu an hala ön satışta arkadaşlar proje e, ve e, Coinbase, LBank eklemesi projede alımı arttırdı. Zaten proje X R P yerel ağının projesi olduğu için e, alımlar da arttı bu iki listeleme gelince, daha doğrusu eklem, eklenme gelince. CoinGecko'da zaten eklenmişti bildiğiniz üzere. Burada da güvenilirliğini konuşturdu proje. E, şu anda proje on dokuz sentten hala ön satışta. E, almak isteyen arkadaşlar on dokuz sentten doğrudan satın alabiliyor bir tane DEXRP token'ı. Bizler zaten ekleme yaptık ama yine bu videoda bu iki listeleme, e, ekleme ve listeleme haberi gelince de dedik ki bir video yapalım. Almak isteyen arkadaşlar varsa ya da eklemek isteyen arkadaşlar varsa nasıl yapılacağını görsünler. Öncelikle arkadaşlar projeye benim referans linkimle giriş yaptığınızda daha fazla bonus, ödül, etkinlikten faydalanabiliyorsunuz. Ayrıca ben referans linkime özel kendim de etkinlik ve çekilişler yapacağım arkadaşlar. O yüzden bizim referans linkimize özel, e, bonusları mutlaka kaçırmayın. Linke tıklayın, açıklamalar ve yorumlardaki linke. Karşınıza bu sayfa geldiğinde Join Presale sağ üstten, Connect Wallet, buradan istediğiniz cüzdanı bağlayabilirsiniz. İster, e, Ethereum ister Solana, hiç fark etmez. Ethereum cüzdanınızdan MetaMask'i bağlayabilirsiniz mesela. Daha sonra birçok ödeme yöntemi var ama burada en hızlısı arkadaşlar, ben size söyleyeyim, U S D T Tron. En hızlı ödeme yöntemidir. Ee, burada U S D T Tron'u seçin. Daha sonrasında tıklayın. Sonrasında minimum doksan dolarlık alım yapılıyor. Dediniz ki hocam ben yüz dolar alacağım ya da dediniz ki hocam ben bin dolar alacağım. beş bin iki yüz kırk bir adet sizlere D X P token veriyor arkadaşlar. bin dolar karşılığında. Şimdi bunun bir hesaplamasını, calculator'ını yapalım. Projenin bir dolara listeleneceğini baz alacağız. Ee, ve bin dolarlık bir alım yaptığınızda proje bir dolara listelenirse doğrudan zaten şu anki fiyat baz alınarak beş bin iki yüz kırk bir dolar beş çarpanıyla kar elde etmiş oluyorsunuz. Leaderboard'da, e, şu anda birinci sırada satın alan kişi yirmi iki bin dolarla satın almış. Hemen onun kendi satın aldığı, e, dolar bazını hesaplayalım. yirmi iki bin dolardan bir dolara listelendiğinde yüz on beş bin dolar gibi bir kar marjı bırakıyor ki bu da oldukça yüksek arkadaşlar. Yani yüz on beş bin dolar yirmi iki bin dolara veriyor. Şu an birinci sırada tabii ki de bu kişi var. Bunu da açalım şöyle. Explore Solana ağından satın almış. İkinci sırada yirmi bin dolarlık. Bunu da açalım hızlıca. Bu da yine Solana ağı. Üçüncü de B S C Scan ağıyla kaç almış? on altı bin dokuz yüz dolarlık satın al-, alım yapılmış. Yani burada aslında bakıldığında, e, tüm alımlar şeffaf bir şekilde görülüyor. Solid Proof ve CoinSult'la da anlaşmaları var. yüzde seksen TrustNet çok yüksek güvenilirlik skoru. Bu güncellenmedi bu arada. Bu Coinbase ve LBank ayrıca CoinGecko da işin içine girince bu TrustNet yüzde doksana çıkmıştır arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani şu anda zaten proje, e, Ripple ağın, Ripple ağından da destek aldığı için güvenilirlik konusunda herhangi bir problem yaşamıyor. Evet, şu şekilde bin dolarlık yazdık U S D T Tron T, e, T R C yirmi ağı üzerinde. Buy dedik arkadaşlar. Satın alma ekranı geldi. Burada cüzdan adresini kopyalayıp bu cüzdan adresine U S D T T R C yirmi gönderdiğinizde hangi borsadan gönderirseniz gönderin. Binance, Binance T R, işte Bybit, e, Huobi, M E X, Global hangisini kullanıyorsanız, e, sadece bu borsaya, e, hangi borsadan, e, olursa olsun bu cüzdana gönderim sağladığınızda ön satışa katılmış oluyorsunuz. U S D T Tron T R C yirmi ağıyla gönderim yaptığınızda. Daha sonra da arkadaşlar staking kısmına gelerek doğrudan stake edebilirsiniz. Aldıklarınız listelene kadar kar elde edersiniz. Ee, şimdilik bu kadar söyleyeceklerimiz. Bu Coinbase ve LBank açıklaması henüz bugün geldi. Ee, onu da şöyle açalım. Ee, paylaşımları şu şekilde. DEXRP fiyatı ve grafiğini dünyanın en büyük platformlarında takip etmeye hazır olun. Coinbase, LBank daha fazla görünürlük ve daha fazla şeffaflık demiş. E, proje zaten e, güvenilirlik konusunda herhangi bir problem yaşadığını ben artık düşünmüyorum arkadaşlar ki burada da zaten yorumlara bakıldığında bayağı e, önemli isimler de yorum attığını görüyoruz. Twitter, Telegram'larını takip alın. Çok sık paylaşım yapıyorlar. Önemli açıklamalarda bulunuyorlar. E, mutlaka inceleyin. E, linklerle de satın almayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlarda linkler var. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça